Ve Kuşadası çok anlamlı bir gün. Bu anlamlı günde bizi yalnız bırakmadığınız, yanımızda olduğu için çok teşekkür ederiz hepinize. Aramızda kulüplerimiz var. İşte Kuşadası Yaşam Atölyesi, Zirve Dağcılık, Ay Yıldız, Ekodost, onun haricinde
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Parkurumuz 2,5-3 kilometreye yakın bir parkur. Kolay bir parkur.
Kolay bir parkur.
Buradan Gazibeğendi'ye ineceğiz.
Neden?
Neden? Atatürk'ün 100. yılı Kuşadası'na gelmesi sebebiyle.
Arkadaşlar biliyorsunuz bugün anlamlı
Burada doğa severlerle, doğa gruplarıyla birlikte Atatürk'ün 100. yılını Kuşadası'na gelişini kutluyoruz.
Coşkuyla kutlayacağız. Peki.
Coşkuyla kutluyoruz.
Teşekkür ediyoruz çok. Evet, dağ yürüyüşünün sanırım en güzel yerindeyiz. Hatıra fotoğrafları çekiliyor. Çok nadir yürüyen insanlar hatıra fotoğrafı. Ben her zaman yürüyorum o yüzden. Evet, zirvenin en tepesindeyiz. Kuşadası'nı fethettik bugün.
Değil mi?